Aşkım ne deneyi? Ben buraya geldim çünkü senin için endişeleniyorum.
Endişelenecek bir şey yok. Daha önceki deneklerin nasıl üstesinden geldiyse ben de gelirim, merak etme. Şu an sadece yalnız kalmaya, özellikle de senden uzak olmaya ihtiyacım var.
Burak, öyle yalnız kalmakla hiçbir şey çözemezsin. Ya ben sana tüm içtenliğimle kendim hakkındaki gerçekleri söyledim.
Evet, tanıştıktan iki yıl sonra.
Burak, bak lütfen anla beni. Yani sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Bilmem. Belki de ilk başta başka gezegenlerdeki erkekleri kendime sihirle aşık etmezdim.
Burak sen ne diyorsun? Bak inan bana ben...
İnanacak bir şey yok Selena. Deney sona erdi.
Burak.
Eğer korktuğun şey seni deşifre etmemse merak etme. Böyle bir şey yapıp kendimi aptal durumuna düşürmeye hiç niyetim yok. Seni sevdiğimi zannederek yeterince aptallık yaptım zaten.
Sevdiğini zannetmek mi? Burak sen beni seviyordun. Ay, tıpkı benim senin tüm kalbimle sevdiğim gibi.
Tüm kalbimle mi? Üç tane mi yoksa dört tane mi? Kaç tane var?
Burak kırıcı oluyorsun. Biz Ütopyalılar birçok yönden siz insanlara benziyoruz. Ben seni bir insanın bir insanı sevdiği gibi seviyorum. Bunu neden anlamak istemiyorsun?
Belki de ilk defa bir uzaylıyla ilişki yaşadığım için olabilir mi?
Tamam. Tamam bak kafanın karışmasını anlayabiliyorum. Bunun üstesinden beraber gelebiliriz.
Bundan sonra birlikte yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Burak. Tüm yaşadıklarımızı bir anda silebilecek misin?
İnan bana, şu an seninle yaşadığım her şeyi silip atmayı o kadar çok isterdim ki.
Neden söyledim ki her şeyi? Neden? Burak beni affetmiyor. Ve korkarım sonsuza kadar da affetmeyecek. Aslında haksız sayılmaz. Evlenmeyi düşündüğü anda duydukları bunların hepsini kaldıramadı. İnsan sevdiği, aşık olduğu, evlenmeyi düşündüğü birinden bir anda ben aslında uzaylıyım diye bir şey duyunca bunu kaldırması tabii ki zor oluyor. Keşke beni affetse. Beni affetmesi için neler vermezdim ki?
Oo, <laughs> sevgili iyilik perisi Selena, Ütopya'nın kuytu köşelerinde aşk acısı mı çekiyor? Ay yazık.
Defolup gider misin başımdan Hades?
Tabii defolup giderim ama benim yerime kim gelsin istersin ha? Aa, mesela şu sevgilin Burak gelse ha? Fena mı olur? Bak şimdi.
<laughs>
Burak?
Seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum. Git, git. Seni sevmiyorum.
Olamaz.
Niye olamazmış? Oldu işte. Tiskindim senden. Pis uzaylı seni. Uzaylı, uzaylı.
Hades, keser misin artık şu maymunluğu?
Aşk olsun Selena. İnsan hiç sevgilisine maymun der mi? <laughs>
Hades, sana son kez söylüyorum. Hemen defol git.
Babanın ütopyası mı da beni kovuyorsun? Püh.
Sen kaşındın.
Ah, bana savaş mı ilan ediyorsun? <laughs> Savaş öyle olmaz, böyle olur. Cem Selena. <laughs> Şimdi seni geberteceğim, geberteceğim.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ütopya'yı yakıp yıkıp birbirinizi yok etmeye mi çalışıyorsunuz?
Önce o başlattı Yüce Onos.
Aa! Yalan söylüyor Yüce Onos. Gururumla oynadı, pis dedi bana, ahlaksız dedi. Dedi. Yüce Onos dedi, çok ihtiyarladı dedi. Bence onun yerine ben geçmeliyim dedi. Evet evet, önce o başlattı.
Şimdi ben başlayacağım. Niye uğradığınızı şaşıracaksınız. Hadi yürüyün salona. Haftanın birincisi açıklanacak.
Evet Selena, bir daha böyle yapmazsan sevinirim. Çok ayıp. Haydi.
Bu haftaki scoreboard rakamlar şeklinde değil. Elimdeki kürelerden bir tanesi Hades'in puanları, diğeri Selena'nın puanları. Hangisinin ışığı daha güçlüyse onun puanı daha fazla demektir. Yani bu demek oluyor ki haftanın galibi de o demektir.
Pekala, ilginçmiş.
Evet, <laughs> ilginç fikirler benden çıkar. <laughs> Şimdi Hades'in puanları.
Oo, baya baya parlak değil mi? <laughs> Çok güzel.
Ve şimdi Selena'nın puanları.
Evet, haftanın galibi Selena. Haftalardır süregelen büyük mücadelenin galibi Selena.
Her hafta süre gelen galibiyette bu hafta Selena. İstediği kişi birinci geldi ya. <laughs> Artık abartır da abartır. Biz birinci gelsek hiçbir şey yok. Takma saçı. Çekil çekil.
Evet Selena, ödülünü haftanın galibi olarak belirleme hakkına sahipsin. Tabii imkanlar dahilinde.
Tüm yaşadıklarımızı bir anda silebilecek misin?
İnan bana, şu an seninle yaşadığım her şeyi silip atmayı o kadar çok isterdim ki.
Ödül olarak hafıza silme sihri istiyorum. Tek seferlik de olsa hafıza silme sihri olsun.
Selena, maalesef bu ödülü sana vermem mümkün değil.
Ya.
Ama, ama kendin gidip alabilirsin.
Ama? Nereden alabilirim Yüce Onos?
Sadece sihirli adada yetişen hafıza ağacı var.
Sihirli adamı.
Bak, bu ağaç bir tek meyve verir. Ve bu meyveyi koparttığın zaman çok dikkatli olmalısın. Eğer yere düşürürsen patlar ve hiçbir işe yaramaz. Sonra yeni meyve vermesini altı ay beklemek mecburiyetindesin. Bu meyvenin tohumlarını bir kişinin başından aşağı serpersen, o kişinin hafızasında sana ait bölüm tamamen silinir.
Benim tam da istediğim buydu Yüce Onos.
Ah, yalnız hafızası silinen bu kişi, ilk konuştuğu kişiye hemen aşık olur. Kim olursa olsun bu hiç fark etmez.
Anladım Yüce Onos.
Ayrıca bunu bilmen lazım. Bu sihirli ada gündüzleri cennet kadar güzel, çok güzel bir adadır. Ama gün batımıyla evrenin en korkunç, en ürkütücü yerine dönüşür. Her köşeden bir ucube çıkar ve çok tehlikelidir.
Olsun Yüce Onos. Ben her türlü tehlikeyi göze alıyorum.
Sen yine de oraya yalnız gitme. Yanına birilerini alsan hiç fena olmaz.
Peki Yüce Onos.